Herkese merhaba arkadaşlar. FIFA yirmi ikinin yeni videosuyla karşınızdayım. Bu hafta FUT Champions'ta Rank iki bitirdik. Ve bugün yani baya baya paket var. Yani öncekinden de çok. otuzdan fazla. seksen beş artılar, seksen dört artılar, yetmiş beş artı player pickler, fut Champions ödülleri, sonra bu iki yüz galibiyetten, iki yüz golden gelen Ultimate paket, Jumbo nadirler, bir sürü paket var. Ee, Mbappe'yi de sattım. Benzema <laughs> yapmak için bahane arıyordum. Fiyatı da arttığı için ondan kâr ederek yüz elli iki yüz K fazlasına sattım yanlış hatırlamıyorsam. Kâr edip sattık onu da. Kadromuz bu şekilde. Uzatmadan paket açılımına geçelim. E, hadi bakalım başlayalım. Bir sürü paket. Hadi bakalım. Şöyle iki nadir altın oyuncuyla başlayalım. Bir dahaki şey, e, kadroda şey yapabilirim. Hmm, Renato'yla Gelson Martins yapıp Cordoba, Cordoba diyorum, Corona'yla Uribe'yi yere atabilirim. Kulüp çok doldu çünkü. Bu satılabilir. Nadir altın. Board. Alexandro. Bölge var. Evet, üç seksen artı. Evet, böyle değişik değişik paketler var. seksen bir artı üçlü yükseltme, player pickler. Ama seksen artı üç oyuncudan Loma attı bize. Kopya. Nadir elektron oyuncu paketi seksen iki artı. Board. Zapata. Gümüşler dursun bakalım. seksen bir artı üç. yetmiş beşi açalım hemen.
Oo. yetmiş beş artıdan seksen yedi, seksen artı üçten Ford. Güzel, iyi satılabilirmiş. Mega'yı açalım. Güzel. Çok iyi, tamam. Bunları hemen sat. Joe Gomez iki K. seksen bir artı üç oyunculu paket. İşte. David de Gea. Bunu atacağım mecbur. Şeyden var. W F'den alırım. Hakkım var. Üst düzey altın oyuncu kırk beş K'ydı herhalde bu. O K. Parejo. Şu an sadece fodder atıyor. Agüero, Parejo, Verratti değil mi? Yapacak bir şey yok. Bunları hemen atacağız çünkü bir sürü paketimiz var. seksen beş artı. Maalesef. seksen yedi yine fodder. seksen dört altı konuşamadım. Oyuncu seçimi. Hadi bakalım. Müthişsin ya. Evet. İyi satılabilir. De bizdeki şey. Devam ediyoruz. yetmiş beş artı nadir. Buradan bir walkout olsaydı demek ki diğer paketlere hakaret olurdu. yetmiş beş artı.
Ama bu hafta şöyle oldu. Benzema normalde iyi bir kart. Ama ben geçen hafta Mbappe ile oynadığım için farkı hissettim. O kötü oldu işte. Yani Benzema'yı şey yapamadım yani. Ne derler? Kalitesini anlayamadım. Yani Fekir, Vinicius, Benzema üçgeni yapmaya teşvik etti beni. Gayet hızlı, bitiriciliği iyi. Zaten Benzema'nın böyle hızlı kartı bir daha gelir mi? Tots'a kadar zor gibi. Zaten Poto'nun hızı da seksene yakın bir şey daha. Bu doksana yakın. Nadir elektrum oyuncu. Güzel. Bu güzel oldu. Donnarumma dansını yaptı. Satılabilir Donnarumma, hemen gönderelim. Bu da fodder olmadan. Premium altın oyuncu seksen artı garanti ve beklenen oldu. Evet, seksen üç artı oyuncu seçimi Edwards. Evet. Flash transferler oyuncusu Edwards. Hadi bakalım, yetmiş beş artı pick. üç tane. Kaç? Ne üç pardon, beş tane. üç tane seçiyoruz. Üçünden birini. Hadi bakalım. Evet. İyi başlamadık. Güzel. Oo. Gayet iyi. Manchester City. Güzel. Manchester is. Bilmiyoruz artık. Üst düzey karışık oyuncu.
Tamam. Eyvallah. Bunları S B C'de kullanıyoruz zaten. seksen iki artı küçük nadir altın oyuncu. Fena paket değil diyemeden küçük altın oyuncu. Bir de bilgisayar kayıt yaparken, e, bazen böyle hararet yapabiliyor. Ne yapalım, imkanlar böyle şimdilik. Sesten rahatsız olduysanız kusura bakmayın. İki tane Fransız. Her yer yetmiş beş artı doldu. Perisic. Mümkün olduğunca kopyaya düşmeden seksen bir artı üç oyuncu paketi. Bunu kaçıncı açışımız? Çok çok kötü ya. Yani. Git Higuain ya, git. Hadi bakalım. Lig bir paketlerimiz de var. İyi, kopya yok. Güzel. Tamam. Zaten önemli olan bu değil. Bunun seksen bir artı olanı var. Kulübe Lig bir oyuncusunu nadir olarak eklememiz lazım ki dönebilelim. Kone. Tamam. Burada yanlış hatırlamıyorsam altın normalleri vererek, e, Lig bir yükseltmesi, diğerine de sekiz Lig bir oyuncusu ya da yedi idi. E, altın nadir, üç tane de başka bir ligden altın nadir ya da dört tane. Bu şekilde bir döngüye çevirebiliyoruz. Tabii hem kulübün biraz dolu olması lazım hem de biraz para olması lazım. Denenebilir. Çok çok iyi oyuncular var.
Tamam. Burak Yılmaz. Eyvallah. Hadi bakalım. seksen bir artı. Güzel. Kimpembe'de satılabilir vardı. İyi. Hadi bakalım seksen dört artı açalım. Bak. Yazık ya. Biraz yani seksen yedi seksen sekiz arasındayız. Bakalım yetmiş beş artı hızlı hızlı seri seri paketlere devam. Görüyor musun şu yetmiş beş artıyı? Hani satılabilir olsaydı on K. Yani her saat başı neredeyse S B C geldi. Paket birikmemesi imkansız zaten. Hadi be Renato Sanches ya, sadece onu isterim bak. Gerisini boş ver. Zaten Neymar'ımız var. Mbappe'mizle de oynadık. Tabii daha oynamak isterdik ama fiyatı artınca sattık. Eh diyelim, ne diyelim bu pakete. Hemen bizi de var zaten beş K'ya güle güle. Seni de satalım. bir K'da jeton. Güzel. Evet, seksen iki artı üst düzey altın oyuncu paketi. Bot. Savic.
Hmm. Evet. Kulüp taşmak üzere. Bu ikinci oldu. seksen dört. Bakalım bir Gelson Martins'i düşünürüz belki. Yani düşünürüz belki dediğim Renato Sanches'in fiyatına bağlı olarak. seksen beş artı. Paris'li arkadaşları çekiyoruz ama kaleciler ya. Evet, FUT Champions Rank iki bitirdik. Temiz Rank iki. Güzel. İki hafta Rank ikide birinde Neymar, birinde tek pakette Hero, Adidas ve Varane açmıştık. Messi ve Kante'nin olduğu Team of the Week'te evet, Mings'le başladık. Tamam, Traore bunu ikon Icon Swaps gelirse o zaman yaparız. Kullanırız. Felipe iyi. Hemen paketlere geçelim. Premium altın. Küçücük walkout. Aymeric Laporte. Fransızı, şimdi İspanyol Maguire bir kez daha geldi. Hani Manchester amblemimiz var diye herhalde. O zaman Cristiano Ronaldo'yu getir. Ben ne yapayım Maguire? Evet, Traore'yi bir kez daha getiriyoruz kulübe. Ama bu sefer satılabilir olarak bir K. Bu yeni geldi herhalde. Bunu böyle dağıtıyorlar. Hayır demeyiz, jetona her zaman varız. Evet, orada Ultimate. Bu sene herhalde ya üçüncü kez açacağım ya ikinci kez. FUT Champions'da iki yüz gol attı herhalde. Evet, Manchester United'a devam ediyoruz. Jadon Sancho. Hangisini açalım? Jumbo'yu açalım. yüz, yüz yirmi beş K Team of the Week. Hadi bakalım. Oyunun en pahalı paketleri.
Oyunun en pahalı paketleri. Evet. Müthiş. on yedi on yedi otuz dört K seksen beşlik sekiz K'mış. Yarısı yani paket yarısı neredeyse. Oyunun en iyi paketinden İngiliz sağ bek Trent Alexander-Arnold yüz yirmi beş K'lık paket. Eyvallah. Bir kopya daha. Hı, tamam, bu satılabilirse iyi. Bu da gitseydi sıkıntı olacaktı. Evet, Premium Team of the Week. Çok iyi. Yani on K kazanmadık. İyi bu sefer. otuz K. otuz K'dan fazla iyi. İyi de fodder. Evet, bitirdik artık. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.